Evet dostlarım. Biliyorum, özleştik. <laughs> Oğlum kameranın tuşunu zor buldum nereden açılıyor diye. Açıldı mı? Açıldı. Evet YouTube. Ses ver. <laughs> Ses ver aga ses. Ağzıma kıl kaçtı ya. Bir dakika. Gitti galiba şu an. İnşallah bir daha gelmez. Evet dostlar. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Neden bilmiyorum. 3 hafta oldu. Belki de 4 hafta. Dedim ki bugün bir dostlara sabah gazlaması atayım. Ya sabah gazlaması eşliğinde sohbet, muhabbet, güncel olaylar, cartlar, curtlar. Öyle. Sesim de gidip gidip duruyor ya. <clears throat> Dostlar nasılsınız? Haliniz aklınız yerinizde mi? Her şey yolunda mı? 3 hafta oldu. 3 hafta ses daha yok. Abi YouTube'un şifresini mi unuttun? Abi böyle. Abi parayı mı buldun? Aynen amına parayı buldum. Tamam. Sakin olun. Linçlemeyin beni. Ön camı değiştireceğim bugün. Arkamda ön cam. <laughs> Son gazlamamızda ön cama çok şikayetler geldi. Ve haklısınız da. Çünkü yattığım zaman ön görünmüyor. Sadece ekran görünüyor. Siz de ekranı ne yapacaksınız gazlarken? Önümüzü görelim değil mi? Yani ben görüyorum ama siz görmüyorsunuz. Bu şikayetinizi göz önünde bulundurdum ve 4 hafta video çekmedim. Bunun cezası bu. <laughs> Şaka şaka dostlar. Camımızı aldık, değiştireceğiz. Arkamızda cam. Allah nasip ederse bugün bir şekilde değiştireceğiz. Bakalım. Lan keşke benzin alsaydık, benzin bitti. Tek diş kalmış, neyse. Evet dostlar, güncel olaylardan biraz bahsedelim. 4 haftalık süreçte abi sen ne yaptın? Niye video çekmedin? Bizi niye yalnız bıraktın buralarda? Falan filan diyeceksiniz. Haklısınız. Bilmiyorum. Çekmedim. Kafamda bir sürü içerik var. Ama nedense yani bir motivasyon kaynağı, bir böyle beni dürten bir şey olmadı. Şimdi de öyle YouTube videolarına bakıyordum dün. Baktım Kara sevdamıza bir sabah gazlaması yapmışız ve siz de bunu beğenmişsiniz. Kara Şimşek'le de yapmayalım mı dostlar? Çok fazla sohbet muhabbet ettiğimiz için çok fazla gazlayamayacağız ama yine boş bulduğumuz yerlerde hakkını vereceğiz. Pardon, ben hakkını veremiyordum gençler çünkü tekeri alamıyorum. <laughs> Dostlar, kafamda birkaç plan var. Ya şimdi biliyorsunuz Ruroc bize sponsor oldu falan filan derken Ruroc kask geldi bize. Ama adamlar kamera bağlama aparatını göndermemişler ve kask çok fazla rüzgar alıyor. Yani büyük ihtimal 10'la YouTube videosu çeksem yüksek bir ihtimal çok rüzgar gelecek. Yani bunda bile geliyor ve bundan daha fazla içeri rüzgar giriyor o kaskta. Şu an kafamda AGV K1S var. Ya bunda bile çok az bir şey de olsa rüzgar giriyorken onda yani büyük ihtimal bu hızlarda hiç konuşamam. Yani sesimi algılayamazsınız. Ben de bir karar kıldım. Eğer nasip olursa bakalım. Kafamdaki planlar öyle. Size de anlatayım. İki kaskımı da satacağım. Hem Ruro'yu hem AGV K1S'i. Bir tane Pista alacağım. AGV Pista GP Ara. Yani fiyat aralığı 60-70 bin bandında gidiyor. Bana da yani bu iki kaskın üzerine alacak gücüm olmadığı için ikisini satıp üzerine biraz para koyup almayı planlıyorum ben de. Pista bilmiyorum ya. Güzel ya. Ben çok beğeniyorum. Arkada rüzgarlığı falan çok hoş. Öyle. Biraz gazlayalım diyeceğim de aga güneş karşıdan gözüme vuruyor ya. Dostlar ben sizi fazla özledim be kardeş. Hop deyip teker alıyormuşum. <laughs> Kamera açık olmasa var ya şu an bir tane araba benimle oynuyordu.
Woo! Dostlar, E5'teyken 200'ün üstüne nedense çıkmaya korkuyorum çünkü ya Kuzey Marmara gibi değil, anladın mı? Böyle 4-5 şerit boş bir yol değil. 2 şerit, bazen 3 şeride düşüyor. Ve çok absürt insanlar oluyor. Sinyal vermeden önüne zıplayanlar, cartlar, curtlar ve alan dar olunca kaçma mesafen de azaldığı için o risklere girmiyorum. 200'ü gördüm ve Allah'a emanet diyorum, yeter bu kadar. Bak abimiz, yanında abla var şimdi. Bu abimize dayılanmayayım. Linçlersiniz beni yanında kadın varken. Nasıl böyle yaparsın? Nasıl böyle yaparsın? Yani gaza getirmeyeyim adamı gazlamak için. O anlamda. Ben bilmezdim. Ben bilmezdim. Ben bilmezdim. Ben mi? Gençler uzun zamandır da köprü, boğaz, oksijen almıyordunuz ha. Ben yokken aldınız mı lan yoksa başkasıyla? Çakallar. Şimdi size bir 15 Temmuz köprü manzarası eşliğinde böbreklere, karaciğerlere giden oksijenli havadan yararlandırayım. Nasıldı cümle? Güzeldi bence. Güzeldi. Bu arada ben size bunları yaparken de siz de bir abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayın gençler yani. Ayıp oluyor ama yani. Dayı hiç böyle kafa kafaya gelecek yok mu ya? Sabahın 6'sında kim çıksın ki aga gazlamaya? Yani benim gibi otistikler falan çıkar büyük ihtimal. Evet. Hazır mısınız gençler? Ne yapıyorduk? Nefesimizi alıyoruz. <coughs> Dur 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 dur. Köprünün içine girmedik daha. Bu hava kötü. Karaciğerlere zararlı. Şöyle ben size manzara eşliğinde şuradan var ya, dıştan biri beni bir çekse öf ne çıkar. Güneş tam buradan vuruyor. Evet gençler, oksijenleri alalım. Nefesleri çekelim. Bırakalım. Oo, çekelim. Bırakalım. Oo. Bak hemen açılıyor. Karaciğer, maraciğer, akciğer, solunum borusu, morusu, her yer şu an var ya, öf diyorum, jilet gibi. Son bir kere daha alalım bunu. Oh, yeah bro. Ah yeah bro.
Duster. Adama bağırıp çağırma bir şey yok. Bizim hatamız. Sağdan sola geçiyoruz. En sağdan en sola. Adam bizi görmeden sinyal verdi ve geçti, basit. Eyvallah dayı. Ben de bilmezdim, ben bilmezdim. Bak bu kurye sağa atlayacaktı, beni gördü atlamadı mesela. Yavaşlayalım. Çünkü ortadan giden BMW mi? Beni korkuttu. Yavaş, Mercedes'miş. Beni korkuttu, yavaş gidiyordu. Sandım trafik kilitlendi ama kilitlenmemiş. Bu abi sen de sağa mı geçeceksin, sola mı geçeceksin? Pardon ablaymış lan. Yırtıl dedim. Dostlar, bu arada motorumuza egzoz geldi. Bu bir gerçek. Egzoz şu an Emirlerin dükkanda. Müsaitliği bekliyoruz takmak için. Yani büyük ihtimal haftaya falan takmış oluruz. Bugün aylardan 30. Yani bakayım Temmuz'a girdiğimizde Temmuz'un böyle 5'i gibi falan takarız büyük ihtimal biz egzozu. Egzozumuzu bize bir sponsor aracılığıyla geldi. Kendim almadım. Sponsor olmasa kendim alırdım ama yani. Orijinal bir egzoz. Headers'ı salyangoz yollamışlar. Bu ekstra güzel bir şey. Popcorn hesabı. Nasıl desem, ne diyecektim lan? Ha, bana yollarken sordular. Sizin ülkenizde dediler ceza var mı? Sınırlandırma var mı? Yani egzoz patlatmalarına, yüksek sese falan. Dedim ki var. Yakaladıklarında öpüyorlar. Tamam dedi, size ona göre bir egzoz yollayacağız. Adamlar egzozun susturucusunu kaynaklamışlar arkadaş. Ben onu nasıl sökeceğim şimdi? Normalde söktak olan bir şey. Vidalı. Ama ben öyle deyince adamlar kaynak yapmışlar ki ceza yememem için. Ve ekstra olarak headers'ta da iki tane susturucu var. Susturucu takmışlar ya. Susturucu kaynatmışlar. Ve yani onu büyük ihtimal takınca motordan hiç ses gelmeyecek. Biz ne yapacağız? Biz o kaynakları sökeceğiz hepsini. Niye? Hakkını verelim yani. Anladın mı birader? Ablamız sabah sabah iki camı da açmış.
Hayatı sorguluyor. Ben neden bu saatte bu yoldayım diye. Ben de sorguluyorum. Ben de cam yok açacak. Ben de aynaları açtım. <laughs> Öyle dostlar. Biz büyük ihtimal yani o kaynaklı susturucuların üçünü de iptal edeceğiz. Sadece söktek olanı aktif halde kullanacağım. Onun da kaynağını sökünce zaten söküp takabileceğim kolaylıkla. Bakalım, sesini çok merak ediyorum motorun. Siz de merak ediyorsunuz, seviyorsunuz da. Ha, öyle. Taktıktan sonra da bir video gelecek zaten. Sadece egzoz sesiyle bir video mu yapsam acaba? Egzozun oraya bir mikrofon ayarlasam. Sever misiniz? Olsun mu böyle bir şey? Vay. Başka ben ne diyecektim ya? Aga bak, bu motorun üstüne binmeden önce kafamda bir sürü konuşma ayarlıyorum, planlıyorum. Ya bu lanet olası motorun üstüne binince yemin ederim ki her şey anlık gelişiyor. Ya kafamda gelen hepsi siliniyor. Şimdi bak kaydı kapatacağım. Lan diyeceğim şunu söylemedim. Lan diyeceğim bunu söylemedim. E ben seni koyayım Jumbo. Fenerbahçe stadımızın önünde bir kafanı çapalım. Mourinho'yu görmeye geldik gençler bu arada. Mourinho demiş ki ben geldim Jumbo gelmedi, nerede? Ben dedim ki bekletin onu. Ben geliyorum. Oh, kara şimşeğimizi size dıştan da göstereyim. Aga şurası çizildiği gibi gözüküyor ama buraya 360 bağladım. 360'ın ayağını çok sıktığım için buradaki boyayı kaldırdı. Ben de daha buraya takmıyorum, şuraya taktım. Evet dostlar. <clears throat> Kara şimşeğimiz şu an böyle. Şuraya bir egzoz gelecek. Sonra bir de Quadlock ürün yolladı bize. Buraya telefon tutucu takacağız. Lak diye. O benim bu sektöre başladığımda ilk, yani nasıl desem, bir Quadlock vardı, bir Cardo vardı. Biri intercom şeyi, biri telefon tutucu. Ben ikisini de çok beğeniyordum. Yani birisi sponsor oldu, bakalım diğeri bizi ne zaman keşfedecek. Oh, ara sıra şöyle oturup Kara Şimşek'le bakıyorum birbirimize. Dostlar var mı isteğiniz benden? Video, <clears throat> cart, curt. Daha fazla video gelsin abi diyorsunuz. En fazla haftada bir video atabiliyorum gençler maalesef. Normal hayatın yoğunluğundan kaynaklı iki video çıkartamıyorum. Çıkartsam bile ki mesela bir haftada 3 video mu çekiyorum? O 3 videoyu editlesem bile, yani montajını yapsam bile o 3 videoyu arka arkaya sallamıyorum. Çünkü diğer haftalara stoklu gidiyorum. Haftada bir. Her hafta cuma günü atıyorum arkadaşlar. Mesela şu an 3-4 hafta geçti ya. Şu an bu videoyu montajladığım an sallayacağım. Cuma'yı beklemeyeceğim. Ama sonraki video, ikinci hemen arkasına gelecek ikinci video Cuma günü. Full böyle böyle gidecek. Cuma günü saat 18.00'da mesela. Evet dostlar. Videomuzu beğenip abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bunu biliyorsunuz.
Siz beni seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz? Vay be. Vay be. Kalbim kırıldı. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Jumbo! Bu da böyle bir kapanış olsun. <laughs> Hadi Allah'a emanet.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.